Günaydın. Herkese yepyeni bir videodan, yepyeni bir günden merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Biz artık İzmir'e dönüş yolundayız. Dönmeden önce Allah, benimkini aldın mı? Akhisar'da duralım dedik. Burada güzel bir çorbacı varmış. Çorba içeceğiz, bir iki bir şey yiyeceğiz. Sonra yolumuza devam edeceğiz. Ben tavuk suyuna söyledim. Ufuk da karışık söyledi. Çok güzel, sıcacık. Şimdi Yıldız Katmer diye bir yere varmış. Yere varmış. Yıldız Katmer diye bir yer varmış. Oraya geldik. Şu katmerden söyledik. Fiyatlara bakın Allah aşkına. O kadar uygun ki. Ufuk ye.
Hı hı.
Hmm. Çıtır çıtır.
Sen mi?
Çok güzel. Bunu yumurtalı da yapıyormuş. Aa, şeker ekledim. Neyse şekerli içeyim. Karıştırmayayım bari. Bir fileye geldik eve gitmeden de aldık. <laughs> Hemen şöyle hızlı bir alışveriş yapıyoruz. Şunu alıyorum. Çok güzel bu. Bu tacımı size yılbaşında gösteremedim. Biz yılbaşını biliyorsunuz arkadaşlarımızla kutladık. O akşam taktım ama ben böyle eğlenmekten, oyun oynamaktan, gülmekten bir türlü fırsat bulup böyle videoyu açamadım. Böyle yeni yılın ilk günlerinde de dedim takayım görün siz de. Bunu çok tatlı Migros'tan almıştım. Ee, şimdi eve geldik biz. Dün geldik aslında. Gelir gelmez Ufuk hemen böyle bavulu yerleştirdi. Ben aldıklarımızı, yani bir şey almadık İzmir'den ama ailelerimiz sağ olsun yine bir dünya <laughs> şey gönderdiler. Onları hemen böyle mutfağa attık. Sonrasında hemen üstümüzü başımızı değiştirdik. Bir duş aldık. Bir yatmışız, bir yatmışız. Yani üç buçukta geldik. Hadi dört, dört buçuk gibi işlerimizi halletmiş olsak, yani dört buçuktan sonra bir yattık, bir yattık. Böyle arada uyuduk, uyandık.
Ne kadar yol yakın da olsa biz e, sabah sekizi yirmi geçe yola çıktık. E, gelirken bir gece boyozcusuna uğradık. Boyoz falan aldık. Sonrasında Akhisar'a uğradık. Akhisar çok tatlı bir yer. Ya bizim akrabalarımız vardı Akhisar'da. Küçükken gidiyorduk ama böyle tabii ki çok hatırlamıyorum. Trenle gidiyorduk o zamanlar. Ay şunu bir çıkarayım, sallanıyor. Küçükken gittiğimiz için çok hatırlamıyorum Akhisar'ı ama böyle ne oluyor ya'yı çok seviyorum ben, Ceyda ile Fırat'ı. Onları çok izliyorum. Onlar gitmişlerdi. Orada bir kelle paçacı varmış. Ufuk da çok sever. Paçacı Önder diye bir yere gittik. Çorba içtik. Ben tavuk suyuna, tavuk sulu çorba içtim. Ufuk tabii ki karışık içti. Sonrasında da katmerci vardı. Katmere uğradık. Gelirken de oradan bir iki bir şey aldık. Bayıldık. Yani fiyatlar çok uygun. Ee, İstanbul'a kesinlikle karşılaştırılamaz bile. Biz burada bir tabak çorbayı yani üç yüz elli lira, üç yüz altmış liraydı yılbaşından önce. Şu an belki dört yüz dört yüz elli olmuştur. Onu içiyorken Ufuk o çorbayı yüz liraya içti. Ben de tavuk suyunu doksan liraya içtim. Katmeri porsiyon çok büyüktü. İki kişi bitirdik. İki çay içtik. iki su. O katmeri de yüz kırk lira ödedik. Biz dedik ne oluyor yani on yıl öncesine döndük. Ufuk diyor ki on yıl öncesinde gibi hissediyorum şu an kendimi. Çok uygundu. Yani keşke öyle küçük bir yerde yaşasak. Çok da beğendik. O kadar tatlı ki o sokakları. Muhtemelen merkezine gittik biz. Böyle bir cadde vardı. Taşlı bir sokak vardı. Bir takipçim hatta Akhisarlıymış, bana yazdı Instagram'da. Böyle denk geldikçe uğramayı düşünüyoruz. Yine güzel yerler varsa öneriniz, uğrarız. Biz böyle seviyoruz yol üstünde uğramayı. Geçenlerde işte böyle yasada tost falan yemiştik ama yani dedik tosta bir dünya para veriyoruz. Gerek yok, en azından dedik böyle güzel farklı bir şehirde yiyelim. Şimdi ben kalktım. Sabah hemen uyandım. Ee, siyah çamaşırlar vardı. Siyah çamaşırları attım. Hava da güzel Allah'tan. Onlar yıkanırken şuralar çok karışık. Biliyorsunuz ki markete uğradık gelirken evde bir iki bir şey eksikti. Ee, Ufuk'un şimdi birazcık vardiya düzeni değişti. Çalışma saat, çalışma günleri, çalışma saatleri. Hazır dün arabayla da çıkmışken dedim ki alacaklarımızı alalım. Süt, bunlar hiçbir zaman bitmeyen eksikler. Şimdi gelin şu mutfağı bir toparlayalım birlikte. Sonrasında çamaşırları asalım. Benim bir adağım vardı. Sonra ben onu yerine getireyim. Bir Yasin okuyacaktım. Bir şey için adamıştım. Ee, onu yerine getireceğim. Akşam için de tavuk çıkarayım diyorum. Bir tavuklu pilav yapayım. Nohutlu tavuklu pilav. Çünkü bugün günlerden cuma. Pazartesi pilatesim başlıyor. Tahmin edersiniz ki dikkat etmem gerekecek. Düzenli bir beslenmeye geçeceğim. Birlikte güzel bir program yapalım sizinle. Bu yıl sağlıklı beslenelim. Kendimize önem verelim. Çünkü İzmir'deyken benim biliyorsunuz bir tavuk burger tarifim var ya, böyle şinisel gibi kızarttım. Şöyle bir oturayım. Onu yaptım. Ailecek yedik. Pakize anneyle birlikte yaptık. Sağ olsun o da yardım etti. Sonrasında ben bir tane yedim. Herkese ikişer tane yapmıştım. Yok, ben e, kesinlikle bana böyle kızartma tarzı şeyler dokunuyor arkadaşlar. O gece benim şu başıma bir ağrı girdi. Pakize annelerde tansiyon aleti yoktu. Şuram böyle zonk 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 zonk. Neyse annemler eve giderken biz de onlarla gittik Ufuk'la.
Annemlerde işte bir tansiyonumu ölçtüm. Tansiyonum azmış. Benim normalde on bir altı arasında böyle on iki altı arasında seyrediyorken tansiyonum on üç sekize yükselmiş. Belki daha da yüksel, yüksekti. Ee, düştü. Ufuk bana limon sıktı. Limon içtim. on üç sekizdi annemlerde ölçtüğümde ama benim başım böyle vong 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 <laughs> zonkluyor. Çok kötüydü. Acile gidelim falan dedi Ufuk ama ben de böyle hemen doktora gitmeyi sevmiyorum. Dedim geçer. Daha önce de oluyordu. Pilav yediğimde çok oluyor bana. Basmati değil de normal pirinç pilavı yediğimde onun e, nişasta oranı daha yüksek olduğu için dedim ki ha geçer ha geçer, geçmedi. Annem öyle olduğunu görünce hemen bir tane bana sarımsak yutturdu. Bütün olarak sarımsak yuttum. Ee, sonra biz Pakize annelere geçtik. O gece orada kalacaktık. Yok, benim hiçbir şekilde geçmiyor. Yattık böyle başımın şurasına komple şu sağ tarafımda, evet şöyle şuradan şuraya kadar. Ufak'a dedim ki ya böyle fil oturmuş gibi hissediyorum. Başım çok kötü. Ya böyle ağladım ağlayacağım. Acaba dedim migren mi var? Sonra şurama inmeye başladı. Ufuk böyle birazcık masaj yaptı. Yok bana mısın demiyor. Böyle bir tane yastık kapattım. Normalde tülbentle bağlıyordum ama evde de böyle herkes uyumuştu. Bir de ben böyle sevmiyorum hasta olunca herkes benimle ilgilensin. O yüzden sesimi de <laughs> çıkarmadım. Neyse baktım geçmiyor. Ufuk'a dedim ki geçmiyor yani. Geçmiyor. Çok kötüyüm. Böyle buram özellikle son zamanlarda şuraya böyle iyice bir baskı yaptı. Ufuk bir tane Dolorex getirdi. İçtim. Zar zor uyumuşum. Sabaha Allah'ıma çok şükür düzelmiştim. O yüzden yani velhasıl kelam nereye bağlayacağım? <laughs> E, yediklerime içtiklerime artık dikkat etmem gerekiyor. Gerçekten dokunuyor bana. O yüzden dedim ki bu yıl böyle bir sağlıklı başlayalım. Sağlıklı devam etsin. Güzel beslenelim. Tabii ki arada kaçamaklar olacak ama genel olarak sağlıklı şeyler yediğim bir yıl olsun. Bu ağacı da ne zaman kaldıracağım hiç bilmiyorum. Şu süsleri de ben şu ha şunları da ben İzmir'de almıştım Beyaz Lale Çiçekçilik'ten. Şöyle şu yılbaşı çiçeklerini ama orada unuttuğum için takamamıştım. Sonra bir iki bir şey daha almıştım ama annemler çok beğendi. Birini Pakize anneye hediye ettim. Biri annemde kaldı. Öyle güzel bir e, tatil oldu bizim için açıkçası. Benim şimdi on sekiz on dokuz Ocak'ta finallerim başlıyor. Ben yine ders çalışmaya devam ederim. Şimdiden başlayayım çalışmaya. Sonrasında yirmi Ocak'ta arkadaşlarımızla tatile gidiyoruz. Bir kayağa gidelim mi gitmeyelim mi böyle bir muallaktayız. Onun içine böyle içlik falan almam lazım. Benim içliğim yok. Ben böyle daralıyorum, giyemiyorum ama <laughs> almam gerekiyor. Şimdi gelin, çok konuştum. Bayağı bir sekiz dakikadır konuşuyorum. Şimdi gelin şu mutfağı toparlayalım. Sonrasına bakalım, akışa göre devam ederiz. Bir de tavuk çıkarayım, akşama tavuklu pilav var. Yumurta getirdik İzmir'den. Babamların aldığı bir yer var. Amca böyle köyünden getiriyor. Taze süt, taze yumurta, köy yumurtası. Şunların güzelliğine, ilgililiğine bakar mısınız? Böyle otuz tane almış babam. Bunları getirdik. Pakize anne tereyağı koymuş bir sürü. Pırasa, kereviz, yine bir sürü şey getirdik biz falan. Ama onları böyle dünden dolaba yerleştirdik biz.
Şu sütü falan yerleştireyim dolaba. Domatesi koyayım. Bunları dün fileden aldık. Ayağını şöyle çıkarayım ki böyle dilimleyip dolaba koyayım. Peynir yedim biraz önce. Annem defne yaprağı kurutmuş bahçeden. Peyniri hemen bir dolaba aktaralım. Şu şurada kalsın. Çikolatalarımı yerine koyayım. Sirkemiz bitti. Sirke aldık Ufuk'la. Favori yumuşatıcım. Sıvı beyaz sabunum. Bunlar banyoya. Erişte aldım fileden. Ya bu çay çok güzel. Bu çayı ben bir keşfettim. Bizde çay içen herkes bayılıyor. Gerçekten bayağı güzel bir çay. Şunu alalım kavanoza. Şunu Pakize annem Bulgaristan'dan getirmiş. O artık oturumunu aldı. Oturum kartını. Gidip geliyor Bulgaristan. Ben de gideceğim onunla bir ara. Ekmeği şuraya koyalım. Aa, bir de biz Ufuk'a magnezyuma başladık. Ben de içeceğim gerçi magnezyum takviyesi. Bir girin araştırın, biz üçlüsünü aldık. Sitrat, bisglisinat ve malat var bu, e, içe, bunun içerisine. Welcare markası aldık biz. E, eczanede bunu vardı. E, Pakize annem de bu Ocean'ı kullanıyordu. iki üç tane kalmış. Ufuk'a verdi. Gerçekten faydasını gördü Ufuk içince. Böyle sürekli bir yorgunluk hali oluyordu onun. İşte uyuyordu, uykusunu tam alamıyordu. Sırt ağrıları, kas ağrıları. Onun için aldık. Ve bu bizim aldığımız içinde vitamin B altı da varmış. Bakalım bir devamlı olarak içecek, böyle gözümüzün önünde kalsın da bu. Sağ olsun ayva reçeli göndermiş. Fındık, işte çiğdem. Ne varsa koymuşlar. Akhisar'dan şu minik fasulyelerden aldım. Aa, bir baktım bir abi vardı orada. Ee, şey, ne deniyor onlara bilmiyorum. Aktar tarzı. İşte nohut, fasulye, pirinç. Hepsini oradan görünce aldım. Hepsi dedi bizim üretimimiz, yerli üretim dedi. Ben de görünce vallahi dayanamadım, aldım. Fasulye niyetiyle girdim. Sonra dedim ki nohutumuz da bitiyordu. Kırmızı mercimeğimiz de az kalmıştı. İkiyle şimdi böyle bir yan yana koysam şoka girersiniz ya. Bir de mısırım da dedi çok güzel. Mısır da aldık. Şöyle iki kiloda bir baldo pirinç aldım. Bir de dedim böyle deneyelim. Hemen içine boşaltalım.
Biraz fasulye var. Bu fasulyeyi hiç karıştırmayacağım. Bunu bir tabağa alalım. Ya da bunu şöyle bir kavanoza alayım. İlk bunu bitiririm. Nohutla şu nohutun farkına bakar mısınız ya? Bu turuncu. <laughs> Turuncu mercimek bu. Ah, tam kapanmadı. Saçımı topladım, fenalık geldi. Buradan alsam ki? Bir kilo da almışım. Muzumuzu koyalım. Annem tarhana verdi. Çok güzel bir tarhana. Bir tanıdıktan almış sanırım. Bayağı lezzetli bu da. Ay, bu arada dün kandilde hepinizin kandili mübarek olsun. Gönlümüzden geçen tüm isteklerimiz, dualarımız kabul olsun inşallah. Bu da iri limonlar ve bol sulu.
Elif ablalara gelirken hediye boyoz almıştım. Hemen giyineyim. Dün bırakamadık. Onları bırakıp geleceğiz şimdi Ufuk'la. Şu montumu giyeyim. Oh. Anahtarı alalım, hemen gidip gelelim. Yani hep yüklüyüm, hep yüklüyüm. <laughs> Sürekli bir şeyleri bir yerlere taşıyorum ya. <laughs> Pirinç iyice yapış yapış olana kadar kavuruyorum. Bir. Bir yandan da tavuk suyumu burada süzüyorum.
Bayağı yapış yapış oldu. Şimdi tavuk, tavuk suyu ve su karışımımı ekliyorum. Tuzunu ekliyorum. Şimdi kısıyorum. Tam artık bu e, suyunu çekmeye başlama aşamasını nohutları ekliyorum. Ve de tavuğumu ekliyorum. Tavuk da ısınsın içinde. Tavuk yağı. Kısıyorum. Mis. Kumandayı alabilir miyim?
Aç hadi. Soğuk mu içerisi?
Yo. Üşüdün mü?
Sana sordum.